İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Dün heyecanlı bir günü atlattık. Şimdi gelinen noktayı daha iyi anlama, buna göre davranma durumundayız. Öncelikle şunu söylemeliyim. Dün sizlere CHP'nin açıkladığı, MHP'nin de olumlu bakarak düşüneceğini söylediği ortak aday Ekmeleddin İhsanoğlu'nun yanlış seçim olduğunu söylemiştim. CHP'nin kararının ise bugüne kadar alınmış en kötü karar olduğunu üstüne basarak belirtmiştim. Kılıçdaroğlu'nun parti başında kalamayacağını, bu seçimin CHP'de bir kırılma yaratacağını da eklemiştim. Şimdi bu görüşlerimin aynen arkasındayım. Ancak şurası bir gerçek ki yeniden bir durum değerlendirilmesi yapılması da gerekiyor. Çünkü CHP öyle akla gelmeyen bir hamle yaptı ki kendi varlığını inkar ederken Türkiye'yi de kilitledi. O halde Türkiye'de neler olduğunu, bunun iç ve dış güçlerin hangi amaçla ve nerede birleştiğini, önümüzdeki dönemde Türkiye'yi nelerin beklediğini enine boyuna irdelemek zorundayız. Aksi takdirde yanılacağımız gibi sonuçları çoğumuzu üzecek yanlış kararlar alacağımız da bir gerçektir. Şimdi sevgili izleyiciler, şuradan başlamak istiyorum. Tayyip Erdoğan'ın rejimi ve yönetim biçimini tamamen değiştirmeyi amaçladığı Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde tabii kazanırsa, hepiniz takdir edersiniz ki en önemli karar muhalefetin ortak ya da tek tek çıkaracağı adayların kimliğiydi. Günlerdir bir çatı aday tartışması yapılıyor. CHP Genel Başkanı çok güzel bir profil çiziyordu. Saygınlığı olan, Türkiye'de herkesi kucaklayabilecek, işte dünyanın da tanıdığı ve tabii ki saygı duyduğu laik, demokrat, cumhuriyetçi, sanattan, edebiyattan anlayan, devlet adamı nitelikleri taşıyan ve özünde de iyi, vicdanlı, ahlaklı, namuslu bir aday. Sorun bu çok güzel profile uyacak bir ismin bulunması. Elbette Türkiye'de bu profile uyan pek çok değerli isim var. Ancak şunu da biliyoruz. Kamuoyunun zihninde yapılacak bu seçimler normal bir seçim olmayacak. Toplumun önemli bir bölümü Cumhurbaşkanlığı seçiminde Tayyip Erdoğan'ın kazanmamasına odaklandı. Öyle bir aday bulunmalı ki Erdoğan seçimi kazanamalı. Kazanamayınca artık yerinde kalamaz ve Türkiye rahat bir nefes alır. Herkesin aklında bu. Ve bu nedenle kim olursa olsun yeter ki seçimi kazanacak bir aday olsun fikri milyonlarca insanın beynine adeta kazınmış durumda. Böyle bir gerçek var şimdi. Şimdi CHP Genel Başkanı günlerce turlar yaptı. AKP hariç bütün siyasi partileri ziyaret etti. Sendikalara, sivil toplum kuruluşlarına, sanatçılara kadar herkese gitti. Görüş alışverişinde bulundu. Bazı isimler üzerinde duruldu. Eleştiri ve destekler dinlendi. Kılıçdaroğlu bununla da yetinmedi. Sayısını tam bilmiyorum ama hani duyduğum kadarıyla en az 10 ayrı araştırma yapıldı. İşte kiminde kamuoyundan isim vermesi istendi, kiminde saptanan bazı isimler halka soruldu. Ayrıca milletvekili arasında da anketler yapıldı. Herkesin kimi istediği öğrenilmeye çalışıldı. Ve düne geldik. Kılıçdaroğlu çatı aday konusunda kesinlikle uzlaşmak zorunda olduğunu düşündüğü MHP Genel Başkanı ile yaptığı görüşmeden sonra o ana kadar adı belki birkaç kez geçen ama hiç kimsenin üzerinde ciddiyetle durmadığı Ekmeleddin İhsanoğlu'nun ortak aday olarak belirlenmesi konusunda prensip anlaşması yaptıklarını açıklayıverdi.
Şimdi sevgili izleyiciler, bu gerçekten bir şoktur. Kılıçdaroğlu onca görüşme yaptıktan sonra en yakınındaki 2-3 kişi hariç, belki o kadar bile değil, kimseyle paylaşmadığı bir ismi CHP tarihinin en önemli kararı olarak ve tamamen şahsi iradesiyle ortaya koydu. Şimdi bakın, genel merkezdeki bir çaycının değişmesinin bile parti içi çatışmalara, tartışmalara diyeyim, çatışma değil tabii, tartışmalara sahne olduğu CHP'de bu kadar önemli bir kararın sadece genel başkanın aklında olması ve bunu hiç kimseye tartışmadan, sormadan, sorgulamadan açıklaması bugüne kadar ilk kez görünen bir şey. Hani var böyle başka kararlar diyen varsa da ben hatırlamıyorum en azından. 37 yıldır gazetecilik yapıyorum. Şimdi sevgili izleyiciler, açıklanan isim normal koşullarda CHP'lilerin sıcak bakabileceği bir isim değil. Oyunu daha önce AKP'ye verdiğini söyleyen, Erdoğan'ın bugüne kadar görülmüş en başarılı başbakan olduğunu televizyonlarda dile getirmekten çekinmeyen, eşinin başı açık olsa bile bugüne kadarki uygulamalarında Atatürk'e, Cumhuriyet ilke ve devrimlerine çok sıcak bakmadığı bilinen bir ismin emrivaki yapılarak açıklanmasının elbette bir bedeli vardır. Ancak görüldüğü kadarıyla Kılıçdaroğlu CHP tarihinin en önemli kararını tek başına alırken çok rahattı. Sanki Ekmeleddin İhsanoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazanacağına dair bir garanti almış gibi. Öyle bir garanti olabilir mi? Ha, şimdi demokratik olarak elbette bu mümkün değil. Hiç kimse halkın oyuna ipotek koyamaz. Ancak şunu da biliyoruz ki çok iyi düzenlenmiş bir propaganda, hatta beyin yıkama ile ve ortaya saçılacak kimi skandallarla kitleler pekala belli taraflara yönlendirilebiliyor. Örneklerini daha önce çok gördük. Hatta yani en yakınını söyleyeyim. Bugünkü iktidarın gelişi de dünyada ve Türkiye'de birileri tarafından biliniyordu, hazırlanmıştı. Koşullar hazırlandı, halkın algıları yönetildi ve sonuçta Tayyip Erdoğan Türkiye'nin başına geçti. Şimdi benzer bir proje bu kez aksi yönde tekrar sahneleniliyor gibi geliyor bana. Şimdi bakın sevgili izleyiciler, geçen haftaki konuşmalarımı dikkatle izleyen değerli izleyiciler hatırlayacaktır. Ortada henüz Ekmeleddin İhsanoğlu adı yoktu. Ha, bunun yerine ne vardı? İşte bayrak krizini yaşıyorduk. PKK'nın güya çözüm sürecinde akla hayale gelmeyen işte o eylemlere kalkışması, hani yol kesmeler falan filan. Onları tartışıyorduk. Hemen ardından Musul'daki rehine olayı patladı ve kendimizi bir anda Orta Doğu bataklığının içinde buluverdik. Şimdi bir hemen küçük bir parantez açayım da. Bu Musul'daki rehine olayıyla ilgili medyaya yayın yasağı geldi, bilmem biliyor musunuz? Başbakan medyaya talimat vermişti, hani işte Musul olayını yazıp çizmeyin, rehinelere zarar vereceksiniz. Biz tereyağından kıl çeker gibi rehineleri kurtaracağız falan diyordu. Aslında medyada zarar verecek fazla bir haber yoktu ama mahkemeler başbakanın talimatından hemen görev çıkardılar herhalde ki yayın yasağını koydular. Ha şimdi yani demek ki IŞİD Türk medyasında aleyhine yayın görmeyince insafa gelip rehineleri serbest bırakacak. Hepsi palavra tabii, yani neye zarar vereceğiz ki? Tabii nasıl olsa Erdoğan'ın uygun göreceği bir tarihte rehineler gelecektir. Anlaşmalı bir iş. Neyse, ben parantezi kapatıyorum Bu yasak konusu. Ne diyordum? Ha, şimdi evet, sizlere geçen hafta hep ısrarla şunu anlatmaya çalıştım. Global güçler için Orta Doğu çok önemli. Çünkü en önemli enerji kaynakları burada. Ayrıca İsrail'in güvenliği de önemli. Ancak global güçler artık bu enerji kaynaklarını çok büyük paralar harcayarak bizzat korumak yerine güven altında tutacak aktörlere ihtiyaç duyuyor. İşte bu planın projeleri uzun yıllar önce yapılmıştı. Önce Sovyetleri çökertmek için bu Carter-Brzezinski döneminde bir yeşil hilal stratejisi geliştirildi. Buna göre Sovyetleri çevreleyen ve hepsi de Müslüman olan ve çoğu da zaten Türk, bu ülkelerde İslam'ı hareketlendirip onu destekleyip geliştirecek, İslam anlayışını geliştirecek ve Sovyetlere İslam'la yıkılacak böyle bir plan. Bu başarılı ama işte bu kez ortaya serseri mayın gibi dolaşan ve dünyaya terör ihraç eden kimi İslamcı terör örgütleri çıktı. Onlar da başka türlü kontrol ediliyor falan. Şimdi aynı plan ardından Orta Doğu'da uygulamaya konuldu. Adına ılımlı İslam denildi, hani o büyük Orta Doğu projesi. Aslında buradaki en önemli aktörün Türkiye olması düşünülmüştü. İslam ülkeleri içinde tek demokratik hukuk devleti Türkiye olduğu gibi laik anlayışı 80 yılı aşkın süredir başarıyla uyguluyoruz. Türkiye İslam ülkeleri için bir rol model yapılabilirdi ama bir sorun var. Türkiye'nin laik yapısı Müslüman Arap ülkelerinde kuşkuyla karşılanıyor ve Türkiye bir Müslüman ülke olarak bu dünyada fazla değer bulmuyordu. Oysa Türkiye biraz daha İslamlaşsa, İslami kimlik öne çıksa sorun çözülebilirdi. İşte Erdoğan ve AKP'nin iktidara getirilişi bu planın parçasıydı. Bu plana göre Türkiye Orta Doğu'da bir istikrar unsuru ve ağabey olacağı gibi dağılma sürecine giren Irak'taki Musul ve Kerkük petrol bölgelerini de kontrol altında tutabilirdi. Güvenliğini sağlayabilirdi. İşte bu Kürt açılımı, Türkiye, Suriye'deki iç savaşta muhalefetin desteklenmesi planları hep buna amaçlıyor. Şimdi böyle 10 yıl çok güzel gitti bu iktidarla. Erdoğan bütün yolsuzluklara, skandallara rağmen hep desteklendi, hep ayakta tutuldu, arkasında durdular. Ha ne oldu? Son 2 yıla girildiğinde global güçleri rahatsız eden gelişmeler yaşanmaya başlandı. Ilımlı İslam modelinin baş aktörü rolünün verildiği Tayyip Erdoğan kendisini bu role çok kaptırdı. Ancak sadece bu değil. Erdoğan Orta Doğu'da liderliği zihninin gerisinde yatan Türkiye'yi gerçekten bir İslam devletine çevirme fikriyle çıkmaza soktuğu gibi yine zihninde yer alan mezhepçi travma nedeniyle özellikle Musul ve Kerkük konusunda güvenilmez olduğu izlenimi bırakmaya başladı. İşte Ekmelettin İhsanoğlu tam bu sırada öne sürüldü. İhsanoğlu, hani az önce söylediğim Yeşil Hilal Projesi'nin teorisyen destekçilerinden, ılımlı İslam planının uygulayıcılarından. İslamcı kimliği çok öne çıkmış ama global güçlerin hoşuna gidecek ölçüde de modernlikten yana. Artık Erdoğan'dan vazgeçilebilir.
İçerideki ve dışarıdaki büyük güçler, globallerle ortak olan. Türkiye yine eskisi gibi Cumhuriyet ilke ve devrimlerinin demokrasi ve hukukla bu kez tam bağdaştırılmış haliyle yoluna devam eder. Devletin simgesel makamı olan Cumhurbaşkanlığı da İslamcı bir kimlikle temsil edilerek Müslüman Arap ülkelerinde bayrak dalgalandırır. Şimdi sanıyorum CHP Genel Başkanı'na anlatılan bu. Zaten projeyi Kılıçdaroğlu'na anlatan ve ikna eden de yine bir global güç projesiyle Türkiye'nin yönetimine getirilen, ardından AKP'nin iktidara taşınmasına önemli rol oynayan tanıdık bildik bir isim Kemal Derviş. Anlaşılıyor herhalde. Şimdi buraya kadar güzel de Kılıçdaroğlu nasıl ikna edildi de CHP'nin kimliğini reddeden bir kararı tek başına ve bu kadar büyük riskin altına girerek almaya cesaret etti? Gözünü bu kadar kararttı. Sanıyorum Ekmeleddin İhsanoğlu adının AKP'yi sarsacağı, ardından yapılacak çok yönlü propagandalarla AKP'ye giden merkez sağ oyların geri çekileceği, Erdoğan'ın seçimi yönünü kaybedeceği yönünde çok ikna edici argümanlar sunuldu. Çok şeyler yapılabilir. Tabii bunları bilemiyorum. Sadece tahmin. Şimdi seçimi kaybetmiş bir Erdoğan'ın partisini yönetmekte zorlanacağı, bunun sonunda partide çatlamalar olacağı, AKP'nin tek başına iktidarı sürdüremeyeceği, oluşacak yeni bir yapıyla yeni bir hükümet kurulacağı ve başına da Kılıçdaroğlu'nun geçeceği söylendi. Kılıçdaroğlu Erdoğan'ı yenen adam olarak kahraman olacağına inandı. Öyle ya, sonunda Erdoğan seçimi kaybederse Kılıçdaroğlu ne kadar güçlenir bir düşünsenize. İşte sanıyorum Kılıçdaroğlu'nu heveslendiren ve CHP tarihinin en riskli kararını tek başına aldıran faktör bu. Kılıçdaroğlu bir tür ölüm batak yapıyor. Planın tutmaması, seçimin kaybedilmesi halinde ise Kılıçdaroğlu bir gün bile o koltukta oturamaz, bunu da biliyor. Tabii ilk gün söylediğim ama hala bu olasılığın geçerliliğini koruduğu bir şey daha söyleyeyim. Hani dün CHP içinden çok sert bir tepki çıkacağına ve hatta bazı milletvekillerinin kazan kaldırarak başka bir kişiyi de aday gösterebileceklerini söylemiştim. Hatta daha da ileri giderek Ekmeleddin İhsanoğlu adından bile vazgeçilebilir demiştim tepkiler üzerine. Ha bu konuda yanılmış olabilirim. Şimdi CHP'de çok sert tepkiler var ama bunların hiçbiri eyleme geçmiyor. Şu anda karara karşı açıkça tavır koyan milletvekili sayısı 15'i bile bulmadı. Şimdi buradaki en temel açmaz şu. CHP öyle bir şey yaptı ki milyonlarca insanın içine sinmese bile çaresiz kaldı. Tanıdığım pek çok kişi bu adaya kesinlikle oy vermem diyor. Ne bileyim işte kimi seçimi boykot edeceğini, kimi tatilden bunun için dönmeyeceğini söylüyor. Ama başka bir gerçek var ki Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanları seçimlerinde kazanırsa bundan sonra iktidarı geri almak çok güçleşecektir. Zaten Erdoğan gitsin de ne olursa olsun algısı toplumun yarısının beynine işlemiş durumda. Şimdi seçim günü geldi çattı. Karşımızda iki aday var. Biri Tayyip Erdoğan, diğeri Ekmeleddin İhsanoğlu. MHP, Saadet, işte Büyük Birlik falan onlar tamam. Ya CHP?
CHP blok halinde sandığa gelmezse iş tehlikeye girer. İşte diğer sol partiler, gezi eylemine katılan partisiz ama Erdoğan karşıtları ne yapacaklar? Adayı beğenmemek, eleştirmemek, karşı çıkmak, boykot etmek hepsi ama hepsi Tayyip Erdoğan'a yarayacaktır ya da algı bu. Beğenelim, beğenmeyelim. Türkiye çok zorlu bir dayatma ile karşı karşıya. Hepimizi zor günler ve vicdanen büyük sıkıntılar bekliyor. Bunu da bilelim. Zamanım doluyor. Bugünlük bu kadar. Bazı ayrıntıları yarın ve diğer önümüzdeki günlerde paylaşırız. Çünkü bu konuda konuşacak daha çok çok şeyler var. Ama hepsi işte bir geceye sığmıyor. Bu gece böyle bir ufuk turu yapmaya çalıştım sizlerle birlikte. Hepinize iyilikler dilerim. Hoşça kalın.